Merhaba dostlar, ben Ünsal Demirbaş. Bugün sizlere Baofeng T1 Mini'm var da ne oluyor sorusunun yanıtını vermeye çalışacağım. Elimde görmüş olduğunuz cihaz bir el telsizi. Bu cihaz UHF bandında görüşme yapabilen bir cihazdır. Bir PMR değildir. Yani sadece iki cihaz arasında iletişim kurmaz. Bu rölelere de bağlanabilir. UHF frekansında hem gönderme hem alım yapabilen ve amatör telsizcilik lisansı olmadan kullanılması yasak olan bir cihazdır. Öncelikle kutu içeriğinden bir başlayalım. Böyle görmüş olduğunuz gibi yine küçük bir kutusu var. Bu kutunun içerisinde kullanım kılavuzu var. Bir tane şarj kablosu var. Bir tane de kulaklık var. Aynı zamanda kutunun içerisinden cihazın pili demonte bir şekilde geliyor. Siz içerisine takıyorsunuz. Arkasında kapağı demonte bir şekilde geliyor. İçine pilini takıyorsunuz, kapağını takıyorsunuz. Şuralara vidalarını takıyorsunuz. Aynı zamanda bu bel klipsi diyebiliriz herhalde. Bu parça da demonte geliyor. Bunu da siz kendiniz takıyorsunuz. Aynı zamanda şöyle bir taşıma ipi var. Bunu takmak için de şurada yuvalar var. Onlara daha sonra değiniriz. İçerisinde görmüş olduğunuz gibi şarj aleti var. Fakat bu şarj aleti programlama kablosu anlamına gelmiyor. Kutu içerisinde bulunmayan bir detaydır. Şu programlama kablosu, bunu ve CD'si. Bunu da ekstradan temin etmeniz gerekiyor. Çünkü birazdan da ayrıntılı bir şekilde değineceğimiz üzere cihazın üzerinde kendisini programlayabileceğiniz rakamlar yok. <clears throat> Biraz fiziksel özelliklerinden bahsettikten sonra teknik verilere geçeceğiz dilimizin döndüğünce. Görmüş olduğunuz gibi önde bir ekranımız, ekranın üzerinde standart. Şurada bir mikrofon işareti var. Burada her şey aşağı yukarı standart görünüyor. Şey hariç, rakamlar hariç. Üst kısımda ise diğer cihazlardan ayrılan birkaç şeysi var. Bu da şurada bir LED flash var. LED ışık var. Burada açma kapama tuşu var. Bildiğiniz gibi ben de mesela kendi cihazım tyt uv88 çevirerek açılıyor ve bu aynı zamanda volüm kontrolü. Bunda öyle bir şey söz konusu değil. Dolayısıyla volüm kontrolü de buradaki tuşlardan yapılıyor diyebiliriz. Yana çevirdiğimizde burada bir kulaklık girişi var. Kulaklık girişi yine diğer Baofeng'lerde ve TYT'lerde vesaire alıştığımız Çinli cihazlardaki gibi ikili değil. Sadece bir tane 3,5 milimlik bir kulaklık girişi var. Cihazın altına baktığımızda altında da bir tane USB soketi görüyoruz.
Bu yine alışkın olduğumuz diğer cihazlardaki gibi şarj istasyonuna, dokuna oturtulmuyor. Bunu normal USB 2 şarj aletiyle şarj edebiliyorsunuz. Bu da demek oluyor ki bunu arabada da şarj edebilirsiniz. Powerbank'te de şarj edebilirsiniz. Böyle. Yana çevirdiğimizde bir SOS, SOS ve PTT yani mandal tuşu var. Üzerinde şöyle görecek olduğunuz üzere üzerinde tümleşik bir anten var. Arkasında da bir bel klipsi var. Bu bel klipsi de biraz kalitesiz bir yapıda olduğunu söylemek gerekiyor. Yine burada şöyle bir mandallı sistem görüyorsunuz. Yani bunda aynı şey söz konusu değil. Onu da söylemiş olalım. Teknik verilerle ilgili konuşmak gerekirse cihazımız biraz yanlış da söyleyebilirim çünkü ben sadece 2 aylık bir amatör telsizciyim. Cihazımız 2 wattlık bir çıkış gücüne sahip. Halbuki böyle normal el telsizleri normalde 5 wattlık çıkış güçlerine sahip oluyorlar. Bu neyi etkiliyor derseniz bu sizin sesinizin ulaştığı en uzak mesafeyi tabii doğrudan etkiliyor. İçerisinde 1500 mahlık bir pil var. Bu pil de kendi iddiasına göre 12 saatlik bir kullanım sunuyor. Tabii ki biliyorsunuz dinleme ile ses çıkışı yapma arasında bir elektrik tüketim farkı söz konusu. Belki bununla bir iki gün boyunca dinleme yapabilecekken daha çok çok daha kısa bir süre ses çıkış yapabilirsiniz. Fakat USB bunu amorti edecektir diyebiliriz. İçerisine 20 tane kanal kaydedilebiliyor. FM radyosu var. Ben bu doğum gününde eşime aldığım bir cihaz. Eşimle 1 kilometrede şehir içinde test yaptık. Şehir dışında bu düz arazide 3 kilometreyi 4 kilometreyi bulacaktır diye düşünüyoruz. Sadece UHF bandında iletişim kurabiliyor. Ben internette gezinirken bununla ilgili bazı farklı bilgiler gördüm. Yani bununla içinde biz devreyi değiştirip bunun VHF bandıyla da iletişim kurabildiğiyle ilgili bir şeyler gördüm gibi sanki. Size birkaç belki screenshot koymaya çalışırım bununla ilgili. Fakat resmi verilere göre sadece UHF bandında iletişim kurabilen bir cihaz.
Cihazın boyutlarıyla ilgili de bir izlenim vermesi açısından şöyle gösterebiliriz. Aşağı yukarı ekran aynı da değil, ekran da biraz küçük, ince, ondan sonra bir cihaz. Burada benim bir tartım var. Tartımdan size burada UV88 var TYT'nin. Bu cihazı bir ölçüyorum. 234 gram benim cihazım. Bu cihazı ölçtüğümüzde ise 103 gram. Bu da tabii oldukça önemli bir fark. Birazdan bu konuya ayrıntılı bir şekilde değiniriz. Biraz menüyle ilgili bir şeyler göstermek istiyorum. Dediğimiz gibi şuradaki açma kapama tuşundan cihazımızı açıyoruz. <clears throat> Ve burada sadece bir satır bir frekans göstergesi söz konusu. UV88'de açtığımızda iki satır bir gösterge var. Aralarındaki fark dediğimiz gibi bu dual band, hem UHF hem VHF görüşme yapabilen, çıkış ve alış yapabilen cihaz. Bu sadece bu gördüğünüz 400 kusurlu frekanslarda çıkış yapabiliyor. Böyle bir farkı var. Bir diğer mesele de görmüş olduğunuz gibi diğer cihazımda rakamlar var. Bu sayede bilgisayara ihtiyaç duymadan bu cihazımızı programlayabilir, istediğimiz frekansı girebiliriz. Scanle tarama yapabiliriz vesaire. Fakat bu elimizde görmüş olduğunuz cihazda ise bilgisayara tamamen muhtaçsınız. Bilgisayar ve şu görmüş olduğunuz kablo olmadığı takdirde buna herhangi bir frekans girmeniz, frekanslar arasında tarama yapmanız, cihaz taraması yapmanız diyeyim. Veyahut da bir başka bir memlekete gittiniz, orada röleye bağlamak istediniz. Böyle bir şey mümkün değil. İlla ki bir bilgisayarla programlama yapmanız iktiza ediyor diyebiliriz. Bununla ilgili de size şöyle bir programın görüntüsünü verebilirim. Bir de yaşadığım bir problemi sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu problem de cihazın yanında gönderilmiş olan CD biraz her zaman hiçbir işe yaramadığı görülüyor bütün incelemelerde bu CD'lerin. CD'yi bir kenara bırakıp kendimiz o programlama programını ve kablo driver'ını indirip yüklemeye çalıştığımızda Windows 11'de çalışmadığını ben gördüm. Yani bayağı uğraştım ve buna kani oldum. Eşimin bilgisayarında Windows 10 yüklüydü. Windows 10 yüklü olan bilgisayara bunları kurduktan sonra buna programlama yapabilmem mümkün oldu. İçerisinde dediğimiz gibi 20 kanal var. Bu kanallar arasında böyle gezinti yapabiliyorsunuz. Şuraya uzun bastığınızda Kısa bastığınızdaymış. Buraya kısa bastığınızda FM radyoya giriyor. Tekrar bastığınızda frekanstasınız. Bu bizim İzmir'deki Yamanlar rölesi. Keşke bir konuşma olsaydı ama olmadı. Ben şimdi size bir mandal atarak neyi göstereceğim bilmiyorum ama göstermiş olayım. Böyle. Biri daha mandal attı. Belki şimdi gaza gelir konuşurlar. Neyse. İşte cihazımız böyleydi. Size cihazımızın bazı dezavantajlarından ve avantajlarından bahsederek bu videoyu tamamlamayı planlıyorum. Cihazımızın bir takım dezavantajları var. Küçük olmasıyla beraber. Bunlar da 2 wattlık bir çıkış gücü. Dediğimiz gibi bu cihaz mesela 5 wattlık bir çıkış gücünde biz Faruk'la beraber iki cihazın da 5 watt olduğu bir test yaptık. Bu testte yine UHF bandında yaklaşık 2,5-3 kilometrelik bir performansı şehir içinde aldık. Bu açık arazide belki 5, 6, 7 kilometrelere kadar çıkacaktır. Röle bağlantısı ile ilgili bir yorum yapmak istemiyorum. Bunda ilerleyen süreçte telsizim var da ne oluyor diye ayrıca bir video çekeceğim. Orada daha ayrıntılı konuşuruz. Bunda ise 2. Yani mesela bir araba araç telsizlerinde bu 25 watt'a kadar çıkıyor. Bu cihazın 5 kat daha fazla uzağa sesinizi ilettiğini düşünerek aşağı yukarı bir denklem oluşturabilirsiniz bu konuda. Bir diğer dezavantaj, görmüş olduğunuz gibi bu cihazımızda anteni şöyle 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 yaptığınızda yerinden çıkıyor. Bu antende çeşitli upgrade'ler yapabilirsiniz. Küçültebilirsiniz, büyütebilirsiniz. Yahut evinizin çatısına bir anten yerleştirip, yani buna uygun tabii, onlar ayrı bir meseleler. Bu cihazı bir tür ev cihazına dönüştürebilir. Yani öyle denmez de hani çok çok daha uzaklara sesinizi iletebileceğiniz bir yapıya ya da uzaklardan ses alabileceğiniz bir yapıya kavuşturabilirsiniz bunu. Uzaklara ses iletmek daha da watt'la alakalı bir şey. Çıkış gücüyle alakalı yani. Fakat bunda böyle bir şey söz konusu değil. Yine size bir screenshot paylaşırım. Burada çeşitli müdahalelerle cihazın anteninin değiştiğini görüyorsunuz ama bu yani kolay bir şey değil.
Tabii bu kadarcık bir antenden ne kadar performans beklenir? O da birbiriyle ilişkili bir şey. Bir diğer mesele cihazın tek bant olması. Tek bant olmasının genel itibariyle bize çok fazla dezavantajı yok ama bazı bölgelerde röleler direkt VHF bandında. Bu sefer sorun yaşıyorsunuz işte röleye bağlanamadığınız için. Mesela bizim Kuşadası'ndaki röle VHF bandında. Bunun dışında şöyle bir problemimiz var. Cihazımızın şu anda sesi en kısık vaziyette. En kısık vaziyetteyken bile genelde internetteki bütün yorumlar bu yönde. Çok fazla ses çıkardığı yönünde. Fakat şöyle de bir şey var. Tamamen kapattığınızda sesi buradan hiç dışarıya ses vermiyor. Şöyle bu şekilde cep telefonuyla konuşuyormuş gibi sesi duyuyorsunuz. Bunu ben çok sevdim doğrusu. Fakat diğer türlü burada sesi bir ilk seviyede bile açtığınızda bayağı ciddi anlamda gümbür gümbür oluyor. Halbuki burada bizim hakikaten inisiyatifimize kalmış. Ne kadar açmak istersek, kısmak istersek bu cihazlarda bu daha kullanışlı. Bir diğer mesele de malzeme kalitesiyle ilgili. Baofeng cihazlarda genel anlamda böyle bir problem var. Çok belki yaygın cihazlar oldukları için. Burada malzeme kalitesinde de oldukça kötü durumda olduğunu söylemek gerekiyor cihazımızın. Hadi be biriniz de bir anons yapın. <clears throat> Fakat avantajlarına geçtiğimiz zaman da işler biraz değişiyor. Bir de dezavantajlara şeyi de söylememiz gerekiyor. Dediğimiz gibi burada bilgisayar olmadan bunu programlamanız mümkün değil. Nasıl biz bu problemleri çözüyoruz? Birkaç tane içerisine ekstradan simplex frekanslar atıyoruz ve karşı taraftaki bilgisayara ihtiyacı olmadan kendini programlayabilen cihazları buna birbirleriyle aynı frekansa eşleştirerek bunların birbiriyle iletişim kurmasını sağlıyoruz. Fakat aksi bir durumda biraz bir kısır bir durumu söz konusu. O yüzden herhalde ilk cihaz bu olmamalı diye düşünüyorum. Avantajlarına gelecek olursak ben dediğim gibi bunu eşime aldım. Kendi cihazım tyt uv88. Bu cihazı TYT'ye almadan önce ilk cihaz olarak kendime bunu almayı düşünmüştüm. Şimdi iyi ki almamışım diyorum çünkü hiç bilmiyorken bununla ilgili ayarlamalar yapmak biraz zor.
Fakat şimdi benim en çok tav olduğum, beni cezbeden nokta buradaki USB'den şarj olma meselesi idi. Halen de öyledir. Niçin? Çünkü mesela kampa gittiğimde bunun bende TYT'nin yedek pili var. Yedek pilini yanımda götürürüm. Bu sayede hakikaten 2-3 günlük bir şey alabilirim. Performans alabilirim. Cihazımı kullanabilirim 2-3 gün boyunca. Fakat burada hiçbir şekilde bir kısıt yok. Yanınıza herhangi bir USB şarj kablosu aldığınızda ve power bank'inizi aldığınızda belki güneş enerjisiyle bile şarj edilebilecek bir sistem geliştirebilirsiniz. Bu sayede çok eşsiz bir noktaya gidiyor bu. Onun dışında taşınma anlamında ağırlık farkını sizlerle konuştuk. Bu ipini buraya takıyorsunuz. Hemen şöyle göstermeye çalışayım. Kesin de yapamam. Yapabildim. Bunu da boynunuza takıyorsunuz. Budur. Bu inanılmaz bir şey. Evet. Yani başka çok da bir avantaj söylemeye gerek yok yani. İşte üzerinde fener falan daha önce hiç görmeyen insanlara enteresan gelmiştir ama pek çok cihazda, yani Çinli cihazlarda özellikle fener olayı var yani. İşte falan. Bir diğer mesele de yine bunun basitliğinden kaynaklanan bu kulaklık girişi. Burada UV88'de ve pek çok cihazda şöyle ikili soketler vardır. Yani hadi ikili soketler vardır ve bunların kulaklıkları kendilerine özeldir yani. Fakat burada öyle bir şey söz konusu değil. Yani bu tabii işte iPhone kulaklığını taktım buna, bununla görüşme yaptım. Olmuyor. Üzerinde mandal tuşu var. O mandal tuşunun bunu desteklemesi falan çok mümkün değil ama ya hiç değilse burada FM radyo dinlemek istediğiniz diyelim. Uyduruyorum. Yolculuğa çıktığınız otobüsle falan. Bununla hakikaten böyle bir müzik çalar gibi FM radyo dinleyebilirsiniz vesaire. Her şeye rağmen bir güzelliktir, bir genişliktir. Başka söyleyeceğim bir şey var mı? Başka söyleyeceğim bir şey yok gibi geliyor bana. Ve fiyatı da uygun denebilir. Ve böylelikle Baofeng T1 Minim oluyor da ne oluyor? Biraz size anlatmış olduk. İlerleyen süreçte amatör telsizcilik lisansım oluyor da ne oluyor ya da telsizim var da ne oluyor gibi bir video çekerek bu amatör telsizcilik dünyasına daha derin bir bakış gerçekleştireceğiz. Cihazla ilgili sormak istediğiniz şeyleri yorumlara yazabilirsiniz. Ben belki cevaplayamam ama diğer arkadaşlar cevaplar. Yanlış söylediğim şeyleri de yorumlara yazabilirsiniz. Eklemek istediğiniz şeyleri de yorumlara yazabilirsiniz. Teşekkür ederim. Esen kalın.
Tango Alfa 3, Mike Tango Mike, Tango Bravo 3, Mike Alfa Bravo.